Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Mehmet. Nasıl Züleyha?
Şimdi ameliyat aldılar.
Ameliyata mı? Durum nasıl?
Çıkınca inşallah iyi haberlerini alacağız.
Küçük kaldık Çetin, küçük. Öyle pamuğu eğirmekle olmuyor. Artık sanayi devrindeyiz. Tekstile geçmemiz şart.
Doğru söylüyorsun abi. Rahmetli ağam da hep öyle diyordu. Kumaş fabrikası kurup kendi kumaşımızı üretelim diyordu hep.
Aynen. Onun da hayaliydi. Allah rahmet eylesin.
Amin. Nasıl bir şey düşünürsün peki abi, ne yapacağız?
Benim bir arkadaşım var Kenan diye. Hamburg'dayken bir sene dönerci işlettik onunla. Sonra işte tabii gurbet zor geldi. Döndü memlekete. Geçen gün konuştuk onunla. İstanbul'da tekstil işine girmiş. Diyor ki oğlum gel buraya. Birlikte iş yapalım, birlikte yatırım yapalım. Çok güzel şeyler yaparız beraber seninle. Bakalım öyle bir niyetim var.
İstanbul mu?
Hı.
İstanbul'a mı gideceksin?
Tabii oğlum bu işin kalbi İstanbul.
Ya abi Çırçır ne olacak peki?
Çırçırın başına sen geçeceksin Çetin.
Ben mi?
Sen tabii oğlum. Senden daha iyisini mi bulacağız? Çırçır'da her şeye hakimsin. E zaten dükkanı da kapatamayız. O kadar insan ekmek yiyor orada.
Abi sağ olasın yani. Güvenmişsin de.
Güveneceğiz tabii. Kardeşimsin lan sen benim. Gel şöyle bir seveyim seni gel.
Sen şimdi ciddi ciddi İstanbul'a gitmeyi düşünürsün yani.
Gidiyorum abicim. Beni buraya bağlayan bir şey yok zaten.
Doğru söylüyorsun abi. Yeni başlangıçlar her zaman iyidir. Nikahtan sonra mı peki niyetin?
Bilmiyorum, düşünmedim orasını. Belki bir öncesinde gider bakarım İstanbul'a.
Allah Allah. Ne diyorsun sen ya? Sahi mi?
Hayırlı akşamlar Fikret Bey. İyi akşamlar Arif. Haberiniz yok mu? Neyden? Züleyha Hanım vurulmuş. Kim vurmuş? Mehmet Kara ve Züleyha Hanım restoranda yemek yerken birisi ateş etmiş. Züleyha Hanım'a denk gelmiş. Durumu ağır. Hastanede yatıyor şu an. Sağ olasın Arif.
Şimdi sabaha kadar sürerse bekleyecek miyiz biz de? Ay kuru tahtada benim belim ağrır otur otur.
Saçmalama anne. Kız daha ameliyatta bir çıksın gideriz.
Saniye, Fikret'i bulmamız lazım kızım. Öğrenince beni niye aramadınız diyecek, kızacak. Ama nereden bulacağız bu çocuğu? Hı?
Dolduralım abla. Gafur. Fikret'i bulmak lazım.
Nereden bulacağız Saniye Fikret'i?
Gafur meyhanede ocak başında bir yerden bul gel.
Saniye, Adana'da 145 tane meyhane var. Ben hangi birini gezeyim bulayım?
Allah'ım biri bir şey söylesin ya, biri bir şey söylesin.
Ne yapalım, bekleyeceğiz. Elimizden başka bir şey gelmiyor.
Geldiğinden beri başımız beladan kurtulmadı. Uğursuz herif.
Fikret.
Eğer Züleyha burada canıyla uğraşmasaydı sana verecek bir cevabım olurdu ama...
Ver, şimdi ver. Ver cevabını ver.
Abi,
Elinden geleni ardına koyma. Bırak.
Abi ne yapıyorsun? Züleyha ameliyatta. Abi.
Bırak.
Fikret. Yeter artık, ne oluyorsun?
Tamam, tamam oğlum, tamam bir şey yok abicim. Bırak, çekil. Hiçbir şey yok. Tamam bırak.
Lütfiye teyzeciğim, müsaadenizle ben konağa döneyim. Çocuklar orada yalnız kaldı. Başlarında durmak lazım.
Sağ ol Betül'cüğüm. Çok iyi olur kızım.
Evet şimdi üçüne de Fadik bakıyor ya aklımız kalır. Biz gidelim. Nasıl olsa ayaktayız sabaha kadar.
Tamam.
Sen burada Lütfiye Hanım'ın yanında kal anne.
Betül, Betül seni Çetin bıraksın. Betül.
Efendim Fikret.
Gece gece araba kullanma diye söylüyorum. Çetin bıraksın seni.
Zorlama kendini Fikret. Uğraşma boşuna. Olmuyor.
Sen gelsene benimle.
Ne oluyor teyze?
Benimle gelir misin Fikret? Yürü.
Kız burada canıyla cebelleşiyor. Bunlar burada bağırıyor, çağırıyor, kavga ediyor. Vallahi billahi. Belki de ölüp gidecek.
Fikret, senin derdin nedir oğlum bu Mehmet Kara'yla? Niye bununla uğraşıyorsun? Kırmızıyı görmüş boğa gibi adamı her gördüğünde üzerine yürüyorsun. Niye?
Tamam teyze, konuşturma beni.
Aa, asıl sen beni konuşturma. Oğlum sen nişanlandın. Sen olmayacak duaya amin dememek için Betül'le nişanlandın. Anladın mı? Sen kalkıp kızın önünde bu adamla dalaşıyorsun. Senin Betül'ün duygularıyla oynamaya hakkın var mı?
Ben Betül'ün duygularıyla oynayacak ne yapmışım? Züleyha'yı merak etmek de mi suç?
Fikret, bak beni konuşturma. Bugünden itibaren aklını başına topla, Mehmet Kara'yla dalaşmaktan vazgeç. Anladın mı?
Teyze sen beni gram anlamıyorsun, tamam mı?
Maalesef seni çok iyi anlıyorum evladım. Ama bu yol yol değil Fikret. Değil. Bir an evvel nişanlına dön, ileriye bak. Anladın mı? Artık bu adamla da dalaşma. Yetti artık.
Valla bu Fikret Bey ne olur ya? İyice deli etti kendini, Çukurova'nın kabadayısı gibi kardeşim geliyor burada. Mehmet Kara'yı gördüğü yerde kuduruyor ya, saldırıyor. Sana ne oluyor kardeş?
Gafur çekemiyor. Çekemiyor. Şimdi ne olur sindiremeyince o da ne yapsın? Saldırıyor.
Ya niye saldırıyor, niye kuduruyor? Ona ne oluyor ha? Kız yoksa bu Züleyha kalbini Mehmet Kara'ya kaptırdı diye mi yapıyor böyle kuduruyor he? He. Ya bu sarı kafaya ne oluyor ya? Züleyha kalbini kime kaptıracağını bu sarı kafaya mı soracak ya? Kız burada zaten canıyla cebelleşiyor ya. Geliyor bir de.
Saniye, bir haber var mı?
Yok abla, ameliyatta hala.
Allah'ım hayırlı bir haber duyur bize ya Rabbi.
Lütfiye Hanım, bu olmadı ama hiç olmadı.
Ne olmadı Şermin?
Tamam, Züleyha Fikret'in yengesi. Vurulmuş. O da elbet koşup gelecek. Ya Mehmet Kara'ya da öfkelenebilir. Anlıyorum, tamam. Ama benim kızım da çıkmış gelmiş değil mi? İnsan önce bir nişanlısına merhaba der. Yani bu nasıl bir şey ben anlayamadım.
Haklısın Şermin. Haklısın. Ama işte böyle ani bir haber gelince insanın kafası karışıyor demek ki.
Valla aklını başına toplayacak o zaman Lütfiye Hanımcığım. Ayrıca Mehmet Bey Züleyha'nın ortağı. Böyle her karşılaşmada hesap sormalar, dalaşmalar. Yani milletin aklına neler neler getirir ondan sonra. Değil mi? Ne kadar yanlış şeyler getirir insanın aklına. Olmaz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.